Evet, ne oynayacağız bugün?
Zombi.
Kartopu, yani ya kartopu, ondan sonra zombi oynuyoruz.
Ya.
Hadi Emir, hızlı hızlı oynayalım. Oynayacağım mı Ercan?
Ben atıcı
Bu oyundan sonra zombi oynayacağız, anlaştık mı?
Ya ben atıcı olmak istiyorum.
Emir, ikiniz atıcı olun.
Geliyor.
Gelsin.
Ben aldım.
Alamadı.
Hayır, ben aldım.
Harbi ki.
Olsun Affan, fındık fıstık olsun.
Ben atıcı olmak istiyorum.
Aa, sen fındık fıstıksın.
Diğer turda siz atıcısınız.
Sen bile şey oluyor.
Zombi oynayacağız bundan sonra, tamam mı?
Canın gidiyor.
Nereye gittim top ya?
Geliyor. Tutturalım ha.
Ah!
Lan oğlum vuramıyorum.
Az kalsın ben alıyordum.
Oh, top top top.
Ben oldum zaten. Kafa kafa. Oh, top. Yeter ki yapma. Bak kalkıyor.
Ben sevdiğim ki.
Vuramaz ki. Gel Ercan, oynayacaksan. <laughs>
Hadi görmedik, hadi hadi hadi.
Vuramaz ki.
Vuramaz ki.
Gelsin.
Sulu sulandı.
Sulu sulu gelsin karpuzlar.
Ay kitap gidiyor.
Arda abinin sırtından vuralım.
Bak top. At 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 at.
Oynayacak mısınız ya kartop?
Abi sen.
Gelin Tuna. Evet gelin.
Sen fındık fıstık ol.
Tuna,
Buraya onlarla geliyordum ki.
Rüzgar oynayacak mısınız? Gelin.
Öbürü bakmıyor. Geliyor. At.
Hadi Burak.
At.
Affan yanmıştı zaten.
Hayır, dans falan var mı orada?
Bir de hızlı hızlı oynayalım. Emir'de sıra.
Atayım nereye?
Biz iki, şimdi üçümüz kaldık.
Vurdum.
Bir taşta iki kuş.
Seni vurdum Arda abi.
Vay, bastı kattın. Neyse ki telefon orada değil.
Emre, şimdi ikimiz kaldık Emrecan'la. Emre, ikimiz kaldık.
Evet.
Hadi.
Vuramaz ki.
Vurun.
Arda abi biz can almaya.
Ceylin saçlarını kestirmişsin.
Arda abi biz can alıyoruz.
Çok yakışmış. Tamam.
Arda abi biz canı yıkalayacağız.
Ben yakalayıp sana vereceğim zaten.
Hani kim kaldı sadece? Bu bir de bu.
Ceylin sen ne zamandır gelmedin ya, <laughs> özlemişsin.
Arda abi bize can toplayacak.
Arda abi. Ben kaydıraktan kayıyorum o zamana kadar.
Ona göre bu ikisi.
Tamam ben sana sesleneceğim, tamam mı?
Deniz.
Ceylin gel oynayacaksan gel.
Ne kaldı? Şu ikisi.
Gel.
Bu, bu.
Ben de mi oynuyorum?
Bu değil. Şu değil. Şu benimle can. Arda.
Yandım. Emre kaldı.
Ya.
Sayıyoruz altıya kadar.
Bir de can toplayacaksın.
Biz kenardayız şimdi Affan. Affan gel şimdi saydırmalara geçti.
Altı.
Altıya kadar.
Dört. Uçuyor. Oha, uçuyor. Bir. Aa. Can aldı mı?
Hayır.
Almadı.
Ya.
Hadi be.
Üç. İki. Canım yağladı. Bir. Hayır, bir.
Hadi.
Öyle değil.
Üç.
Ya ama ben almıyorum ki. Elinle tutlardan aldım.
Elinle topu tut da Can al bizde oyna.
Sayılarda can alamıyor işte. Tek kaldı.
Hadi be.
Dört.
İki.
Beş. Son. Ve kazandı.
Ona kadar. Ona kadar. Ya çekil çekil. Yanana kadar. Ah! Ama bize vuruyordun. Ben de oynayabilir miyim Arda abi?
Oynayabilirsin de bu turu bitirelim.
Gözükmüyor.
Top orada.
Aa orada.
Biraz hızlı olalım sonra şey zombi oynayacağız.
Hadi. Tuna gel. Hadi gel kalkacağım.
Ben yapabilir miyim son atışı? Kaçıncı oldu? Dokuz mu?
Yüzüncü. Bize bize.
Dokuz mu oldu?
Ya Can yedi yedi.
Yedi oldu. Tam bu tur bitsin atacağım. Biraz.
Burada.
Tamam. Gelin. Gelin hadi bir daha.
Gel gel.
Ondan sonra zombi oynayacağız. Tamam mı Koray?
Arda abi baştan bir daha oyna.
Tam baştan bu turdan sonra zombi ama, tamam mı?
Saat kaç saat saat.
Üçe on geçiyor.
Ya he. Top nerede?
Ben
Rüzgar Tuna gelin.
Ben de kenardayım.
Ali de ikimiz olacak değil mi?
Gelin hadi.
Ben de oradayım.
Gelin.
Arda abi bak. Bak.
Yakan top oynuyor.
Evet, yakar top oynuyoruz, gelin.
Sen ben ben, ben vuruyorum.
Ben olabilir miyim?
Sen de oynuyorsun.
Ben vurmacı olabilir miyim?
Burak sen ortaya gel.
Hayır, ben vurmak istiyorum.
Sen kenara.
At. Yakar top.
Yakar top gel.
Ben de gel.
Gel gir Tuna.
Bana ortaya mı?
Evet.
Uzak. Vursana vursana vursana.
Vursana.
Ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
Sen de oynayabilirsin bizimle, gel.
Daha zaten yeni başladım.
Sen aşçı mısın?
Hadi bakalım önüme geçin. Beni koruyun. Koru beni. Hayır. Böyle adam mı olur anne? Aa değdi. Değdi.
Değdi.
Değdi. Evet değdi. Ama onları.
Beni vur. Beni vur Rüzgar. Gel Mina.
Beni vur lan. Nereye
Emir sen ortaya geç Emir.
Ortaya hadi gelin.